Türkiye'yi yöneten saray iktidarının özellikle işçi ve emekçileri aldatmak için yürüttüğü propagandada sevdiği üç tane sözcük var. Çok kullandığı üç tane sözcük var. Bunlardan birisi millilik, diğeri yerlilik, bir diğeri de din kardeşliği. Şimdi ben de sizlere insanca yaşayacak ve insanca çalışacak ücretler için fabrika hayatı, iş yeri hayatı için mücadele eden, bunun için grev ve direnişlerde olan eylemler yapan işçi ve emekçi kardeşlerimizin gözünden bu sevilen üç sözcüğün ne ifade ettiğini, ne anlam ifade ettiğini anlatmaya çalışacağım. İstanbul'un batı ucunda iki fabrika var. Birisi as plastik, bir diğeri polenes. Diğer ucunda ise Tuzla'da yine iki fabrika var. Bunlardan MKB Ronda ve Target fabrikaları. Onun dışında Gebze'de Mersel, Bursa'da Ekersüt, Kocaeli'nde Berket, eee Bekaert, Soma'da Fernas, Antep'te Akşanlar, Eskişehir'de Sarar, Hatay'da Yolbular, Çerkezköy'de Elbebant, İzmir'de Lezita ve tabii son olarak da Denizli'de Filida tekstil işçileri. Binlerce işçi kardeşimiz bu fabrikalarda ya grevdeler ya direnişteler insanca yaşayacak ücret ve çalışma koşulları istiyorlar. İstanbul'da bulunan Polenez ve As Plastik fabrikası ve grev ve direniş devam eden diğer fabrikaların bir özelliği var. Bunlar özellikle Polenes fabrikası yüzde 77 Ürdün sermayeli, yüzde 23 yerli sermayeli işbirlikçi bir sermaye ait. Diğer bütün fabrikalar ise Fransa, Belçika, Almanya, Avusturya, İsveç gibi yabancı tekerlerin yani yabancı kapitalistlerin ve sömürücülerin sahip olduğu fabrikalar. Ve bu fabrikalarda grev hakkı, toplu sözleşme hakkı, insanca çalışma hakkı, iş güvencesi, işten atılma dahil her türlü yasalarda 3 5 tane var olan her türlü hak ayaklar altında. Hiç birisine, hiçbir yabancı tekelin temsilcisi olan sömürücü uymuyor. Onların karşısına dikilen birliğini oluşturup sendikalaşan, toplu sözleşme yapmaya çalışan yüzlerce binlerce işçi kardeşimizin karşısına jandarma ve polis yetkilileri, yöneticiler dikilip bu yabancı sömürücüleri koruyup onları eziyorlar bacaklarını, kollarını kırıyorlar Polonez'de olduğu gibi. Gözaltına alıyorlar Fernas'ta as olduğu gibi. Yine demiryolu kamu işçilerinin özellikle kamu işçilerinin bulunduğu fabrikalar, askeri iş kolları, demir yolları, karayolları, sağlık ve eee diğer kamu iş işçi kardeşlerimiz, on binlerce, yüz binlerce işçi kardeşlerimizin de durumu bundan farklı değil. Özellikle savunma sanayide çalışan on binlerce işçi kardeşimiz düşük ücretleri ve ağır çalışma koşullarından dolayı hak talep ediyorlar. Ama iktidar, saray iktidarı onların karşısında sermayenin egemenliğini terçinleyecek politikalarla bayrakların ilk yüze girip dolar milyarderi olması için kullanıyor. Ondan sonra da bunun adına yerli milli savunma sanayi diyor. Bir de son dönemlerde iç cephe kavramıyla karşı karşıyayız. Bir iç cephe kavramı tutturuldu. Işçilerin, emekçilerin karşısında kurulan bu iç cephenin içerisinde kimler var? Valiler var, kaymakamlar var. Büyük kapitalist sömürücülerin hizmetkarları var. Yetmedi bir de ruhban sınıfının büyük temsilcileri bir de müftüler başımamlar geçtiler bunların başına. Ve şimdi işçilerin emekçilerin karşısına çıkıyor. Yani iç cephe dedikleri aslında bakarsanız sermayenin sömürücülerin çıkarları için oluşturulmuş bir cephe. Bunun için biz de özellikle Tanrı Dağı kadar Türk Kira Dağı kadar Müslüman olduğunu söyleyenlere buradan seslenmek istiyorum ve işçilmekçi kardeşlerimi uyarıyorum. Onların kitabında sizin için yazan tek bir kavram var. Sömürü, daha fazla sömürü, daha fazla sömürü. Vahşice, insafsızca sömürü. Onun için 20 Ekim'de Ankara'da tam büyük bir miting olacak. Bütün işçilmekçi kardeşlerimizi on binlerle bu mitingle buluşmaya çağırıyoruz biz onlarla birlikte olacağız. Hep Ankara'da Beştepe'de saray iktidarı mı? İri, diri ve bir olacak. Bu kez tam doğan meydanından. Teşekkürler Sayın sınır, Bayhan. Iri, diri ve bir olacak ve bu sermaye terörüne hep birlikte yanıt